Merhabalar değerli arkadaşlar. Merhabalar değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Hasan Alkan YouTube kanalındasınız. Öncelikle sizlerden bir ricam var. Farklı bir kanalda yeni bir yayın hayatı başlatıyorum. Kanalımızın ismi Hasan'la Doğaya Göz At. Bildiğiniz üzere bu şu anki Hasan'la Hayvancılık Faaliyetleri kanalımız aktif olarak, yani hayvancılıkla alakalı olduğu için farklı doğal videolar veya farklı içeriklerdeki e, paylaştığım videolardaki izlenmeler oldukça düşük oluyor. Bu nedenle fotokapan görüntüleri, kamp, e, dağda mesela fotokapan almaya gittiğimizdeki yemek, böyle küçük tarzı kahvaltılar, oradaki hayvanların yediği, içtiği, geçtiği yerlerdeki yaptığımız e, yemekler, aktiviteler, bunun yanı sıra tarihi mekan gezileri, e, ayrıyeten offroad tarzı gittiğimiz geziler, yani sizleri biraz daha doğanın içine kendimle beraber çekip değerli dostlar, bu tarz içeriklerle ilgili ikinci bir kanal oluşturma fikri e, başladı kafamda. O günden beri neler yapabilirim diye düşündüm ve bu tarz kendi hayatıma da uygun bir içerikler üretmeye karar verdim. İkinci kanalımda, bu izlediğiniz videodaki kanalda sadece sizlerin destek için, ikinci kanalıma destek için e, bu paylaşımı yapayım dedim değerli dostlar. E, şu anki aktif olan kanalımızda da hayvancılıkla ilgili farklı içerikler, bilgilendirici içerikler e, olacak. Şu anki ikinci kanalımız konu başlığında etiketli olacak. Bu şekilde tıklayıp değerli dostlar Hasan'la Doğaya Göz At kanalıma abone olabilirsiniz. Bunun yanında size ayrıca bahsetmek istediğim, her iki kanalımızda da şu anda görüntülerini izlediğiniz üzere e, fark yaratacak önemli bir destek drone görüntüleri. Bu drone görüntüleri vesilesiyle arkadaşlar her iki kanalımıza daha farklı bir içerik kazandırarak, görsellik kazandırarak her açıdan çekimlerimizi yapıp değerli dostlar sizlerle beraber olacağım. Her iki kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz mutlu etmiş olursunuz değerli dostlar. Sağlıklı, mutlu, hoşça kalın, esen kalın değerli dostlar. Görüşmek dileğiyle.